Efendim bugün tarihlerimiz 12.08.2013 gösterirken yine sizlerle Hamamboğazı'nda daha birlikteyiz. Gördüğünüz gibi Hamamboğazı yine Hamamboğazı olarak faaliyet gösterirken bu boşa akıp giden milli servet hiç kimsenin gözüne görükmeden akmaya devam ediyor. Ve insanlar gördüğünüz gibi 2013 tarihinde gördüğünüz ilkel bir şekilde bu şifalı sulardan yararlanmaya çalışıyorlar. 2009'da gel burada çekim ve röportaj yapmıştık değişik vatandaşlarımızla. Ve 2009'dan beri inanın hiçbir şey değişmemiş. Bir arpa boyu kadar yol alınmamış. Ve gördüğünüz gibi buralar atıl bir şekilde kalmaya devam ediyor. Yetkililerden buralara bir an önce gereken duyarlılığı göstermesini bekliyoruz. Yani bu akıp giden suyu gördüğünüz sadece bir kısmı ve buranın arka tarafında da yaklaşık bunun 3 misli boş akan sular var. Ve yukarıda da piknik alanları var. Bu bölgenin insanların hafta sonlarını değerlendirebileceği bir bölge, bir piknik merkezi ve şu anda atıl durumda ve gün geçtikçe de iyice özelliğini yitirmekte. Gördüğünüz gibi artık buralarda kurumuş ve terk edilmiş bir alana dönmüş. Ve buradaki insanlar da sanırım artık konuşa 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 bakmışlar ki yapılacak hiçbir şey yok, değişen hiçbir şey yok. Onlar da konuşmaktan vazgeçmişler. Tabii bu ilgililerin ve yetkililerin bir nebze olsun dikkatini çekmediği için gördüğünüz gibi bu milli servet boş akmaya devam ediyor.